Merhaba sevgili yengeç burçları, kanalıma hoşgeldiniz. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeç burçları, inşallah iyisinizdir. Evet, bugün de sizlerin huzurunuzdayım. 26 Mart haftalık kahve falınızı yorumlamak istiyorum. Eğer sizler de şu an videolarınızı açtıysanız ve niyet ettiyseniz fincanınızı sizler adına kaldıracağım sevgili yengeçler. Evet, niyet ettiyseniz ben fincanınızı kaldırıyorum. Niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Evet, tutmuş falınız sevgili yengeçler. Sizlerle de paylaşayım fincanınızı ve yorumlamaya başlıyorum. Evet, yollarınız kapalı. Bir yol düşünmüşsün. Uzun bir yol düşüncesi varmış herhalde. Uzak bir ülke. Başka bir ülkeye, hatta biletlerinizi mi aldınız, iptal mi ettirdiniz? Biraz üzgünsünüz bu yola çıkamadığınız için ama daha sonrasında inşallah çıkacaksınız. Önünde engeller oluşmuş, gecikmeler olmuş bu yolun üzerinde birazcık zamanı var açılması için. Hanenizle alakalı bir değişiklik mi yapmak istiyorsunuz ya da eşyalarınızla ilgili evinizde sürekli bir koşuşturma içerisindesiniz. Sevgili yengeç, evinizi mi düzenliyorsunuz? Evinizle ilgili bir şey almak istiyorsunuz galiba. Onunla ilgili bir adım atacaksınız almak için. Eve giren bir eşya var. Bir kadın var. Bu kadın karşısına arkadaş çevresinden, bakın çevrenizden bir kişi, belki de sizsiniz bilemiyorum. Bu kadının karşısına çıkacak kişi arkadaş çevresinden yakın olan bir kişi olacak ama bu adımı kadın atacak. Erkek değil, kadın atacak. Bu ilişkiyi başlatan kişi olacak. Ama bu kadını artık sevmek ve sevilmek istiyor anladığım kadarıyla. Bu karşısındaki kişi de onu oldukça mutlu edecek bir kişi çıkacak karşısına. Biraz gecikmeler olmuş. Yaptığınız işleme alakalı yapmak istediğiniz bir iş mi var? Kendi adınıza mı yapmak istiyorsunuz? Bir iş yeri mi kurmak istiyorsunuz? Bununla ilgili bayağı bir gecikmeler olmuş. Evde de biraz Artık eşiniz mi, aileniz mi, anneniz, babanız, biraz canınız sıkılmış o kişilerle de. Biraz tartışmalar yaşanmış. Yaşlı biri var. Yaşlı biriyle özellikle arka arkaya dönülmüş. Bir dargınlık yaşanmış, yaşanacak. Bu kişiyle birazcık ağır konuşmuş. Konuşmaları biraz ağır olmuş size karşı. Biraz üzüleceksiniz, kırılacaksınız ama ya anneniz olabilir bu kadın. Bu kadın bir rahatsızlığıyla ilgili onun başında duracaksın sevgili yengeç. Büyük, yaşlı bir kadın bu kadın. Yaşça bayağı büyük bir kadın. Bu kadınla ilgileneceksin. Bu kadın sağlığıyla ilgili ilgilenmek durumunda kalacaksın. Çünkü sen varsın her yerinde, her çevresinde. Zaten sana inanıyor, sana güveniyor. Çok böyle duygusal mısın, hassas mısın? Bir hassas bir durumun var. Karşındaki kişi eşin anladığım kadarıyla ya da sevdiğin insan. Bu insanla aranızda bir problem var ama bu problem biraz senden kaynaklı olabilir. Çünkü çok hassas bir yapıdasın. Kıskançlık biraz aranızı bozmuş sizin. Kıskançlık yapmasın sevgili yengeç. Karşındaki kişi buna birazcık üzülmüş. Aslında yanlış anlamışsın. Hiç göründüğü gibi değil her şey. Biraz kıskançlık yapması, o da senin hassas olmandan kaynaklı olabilir. Yanlış anlama. İş yerinde bir kişiyle mi tartışma yaşadın, yaşayacak mısın? Bunun sonucunda iş değiştirmeyi mi düşüneceksin? Ama bu aniden verilen bir karar seni olumsuz etkileyebilir sevgili yengeç. Çünkü çok çabuk karar verme derim bu hafta. Çünkü bu iş değişikliği ya da bu tartışma seni biraz kötü etkiliyor işinle alakalı. Yani işini bırakmak yerine bence sıkı sıkı sarılmak sana daha iyi gelecek. Geçici bir durum çünkü geçecek. Bu senin canın sıkan kişi de aranız ileride daha da düzelecek. Hemen karar verme. Biraz dalgınlığın var. Dalgınsın. Harcamaların mı artmış, artacak mı? Biraz hesap yapıyorsun sevgili yengeç. Bu yapmış olduğun hesaplar da canını sıkıyor.
Ama gelecek bir para var ileride. Biraz toparlanmaya çalışıyorsun ama bir destek var. Yeni tanışacağın bir insandan bir destek göreceksin parayla alakalı. Daha doğrusu ondan akıl alacaksın bu konuyla ilgili. Danışacaksın. O kişinin bir yardımını göreceksin. Bakın burada yine farklı bir ülkeden size bir haber gelecek. Kısa bir süre içerisinde bir haberiniz var. Çok sevineceksiniz bu habere. Böyle kanat takmışsınız sevgili yengeçler. Özgürleşmek mi istiyorsunuz? Özgürlük mü istiyorsunuz? Biraz kendi kendinize kalmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Yalnız kalmak istiyorsunuz. Kalabalıkta bile bazen yalnız olduğunuzu hissedeceksiniz bu hafta. Size çok iyi gelecek ama bu yalnızlık. Çok şeyleri yerli yerine oturtacaksınız. Geleceğinizle alakalı özellikle. Bir şeyler yerine oturacak. Bir de geçmişinizle alakalı bir problem var, sorun mu var ya da birini mi bıraktınız geçmişinizde? Sürekli onu düşünüyorsunuz. Bu kişi sizi arayabilir. Geçmişte bıraktığınız bir kişi size telefonla ya da başka bir iletişim aracıyla ulaşma şansı yüksek. Çünkü o kişiden bir haber var size. Bir mahkeme var. Mahkeme ortamı çıkmış. Hakkını savunuyorsun. Duruşmadasın. Hakkını savunuyorsun sevgili yengeç. Oldukça da kararlısın. Asla geri adım atmıyorsun. Birileriyle de bu konuyla ilgili bir telefon görüşmeleri yapıyorsun. Sürekli elinde bir telefon var. Sürekli bir görüşme halindesin. Bu konuyu inşallah halledeceksin. Bir şüphe var içerisinde. Neyle alakalı bir şüphe bilemiyorum ama bir şüphe içerisindesin. Ama ben sizin bu şüphe duyduğunuz konu geleceğinize ait önünüze çıkan bazı fırsatlar olacak ama siz herhalde kararsız kalacaksınız. Bu fırsatlar konusunda arada kalacaksınız. Burada biraz zorlanma yaşayacaksınız. Kararlar veremeyeceksiniz. Bu sizin işte yeni tanıyacağınız kişi sizin hayatınıza oldukça yön verecek bir kişi. Belki bu geleceğinizle alakalı karar alabileceğiniz kişi de olabilir. Çünkü o kişiyle tanıştıktan sonra daha net görüyorsunuz çevrenizi. Sizi çok ayrı bir yere taşıyor bu insan. Yani farklı bir yere götürüyor.
Bir kişiyle tartışıyorsunuz aile içerisinde. Bakın burada yine çıkmış. Bu kişiyle tartışırken dikkat edin sevgili yengeçler. Çünkü bu kişiyle tartışmalar büyüyebilir. Daha da büyük kavgalar farklı sonuçlar doğurabilir. Bence birazcık susmak ya da geri adım atmak size daha iyi gelecek, daha iyi olacak. Bırakın karşıdaki kişi konuşmaya devam etsin. Siz bir şekilde haklınızı zaten ispatlayacaksınız, haklı olduğunuzu. Eşinizin maaşında bir azalma mı var ya da azalma mı olacak? Eve giren parada birazcık bir azalma oluyor. Ya eşinizin işiyle ilgili problemleri var. Biraz evde eşinizin canı sıkkın olabilir. Parayla ilgili, parasal ya da işiyle ilgili birazcık daha yükler sizin omzunuzda olabilir sevgili yengeç. Biraz daha siz evin sorumluluğunu sanki siz alacaksınız. Omuzlarınıza binecek bu yük. Biraz ondan dolayı biraz yorgunluk ve bitkinlik sizde olabilir. Sezgileriniz çok kuvvetli sevgili yengeçler. Bakın bu sezgilerinizle önünüzdeki bütün engelleri aşacaksınız. Sezgilerinize güvenin. Bir de burada ayrılmış iki insan var. Ayrılık var. Mahkemeleri var. Anladığım kadarıyla bir duruşmaları var. Biraz zorluk var bu ayrılıkta. Biraz daha zamanı var. Biraz boşanma süreci biraz zor geçiyor sevgili yengeç. Siz misiniz artık bir yakınınız mı? Oldukça zorlanıyorlar boşanmada. Çünkü bir taraf çok güçlü. Hukuksal anlamda oldukça eli kuvvetli bir kişi bu kişi. Biraz zorluk çıkarıyor diğer tarafa. Siz de ailenize bakın bir arada tutmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Onları kollarınızın arasına almışsınız. Asla bölünmeye fırsat vermiyorsunuz. Dışarıdaki insanlara bile, dış etkenleri bile bakın onları kapının dışında bırakıyorsunuz. Siz kendi ailenizle mutluluğunuzu sağlamak için elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz sevgili yengeçler.
Ama bu yabancı kişiye, dışarıdan gelen kişiye yardımını çok göreceksiniz. Buna dikkat edin derim sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, inşallah falınızı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Dilerseniz yorum bırakabilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, evde kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.